Merhaba, Etkin Proje Merkez Ofisi'ne hoş geldiniz. Ee, Etkin Proje iki bin yedi senesinden beri Ar-Ge ve inovasyon konusunda faaliyet gösteren bir danışmanlık şirketi. Artık YouTube kanalında da yeni bir hizmet ve yeni bir inovasyon başlatıyoruz. Bugüne kadar müşterilerimizle yaptığımız sohbetleri, sektör üzerine, Ar-Ge üzerine, teknoloji üzerine artık YouTube kanalımız üzerinden sizlerle paylaşacağız. Her hafta bunu yapmaya çalışacağız. Umarım iş yoğunluğumuz ve gündem buna müsait olur. Her hafta yeni bir konuda, yeni arkadaşlarla, bazen şirket içinden, bazen şirket dışından Ar-Ge'yi, inovasyonu, koçluğu, satışı, projeleri konuşuyor olacağız. Umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizle ilgili bize lütfen ulaşın. Tenkitlerinizi, eleştirilerinizi bekliyoruz. Ve konu önerileriniz olabilir. Katılmak, aramızda olmak istersiniz. Sizlerle de bu sohbeti yapmaktan mutlu olacağız.